Merhaba, ben İrem Çamlıca. Bugün size İstanbuldum resim serisini anlatacağım. Doğduğum ve büyüdüğüm, yaşadığım şehir olmasının yanı sıra İstanbul, gerçekleştirdiğim resim serilerinde işlediğim tüm konuları barındırmasıyla benim için özel bir yere sahip. Bu büyük şehirde sadece birkaç mahalle dolanarak tanık olabileceğiniz birbirinden çok farklı hayatlar, insan yaşamlarının ve dolayısıyla algılarının değişkenliğini gözler önüne serer. Aynı şehirde aynı anda yaşanan dualiteler, çeşitlilik, anın barındırdığı sonsuzluğun mikro bir örneğini oluşturabilecek gizemde bir şehir İstanbul. Tarihi yarımadada sağlam bir şekilde taşıdığı geçmişinin yanı sıra şehre gelenlerin, yaşayanların plansız müdahaleleriyle, absürt sayılabilecek mimari ve insani ögeleriyle akış halinde kendini gerçekleştiren, sıkıcılıktan uzak, dinamik, akıl almaz ve büyüleyici, girdaplarına düşmeden yürüdükçe güzelleşen ilham kaynağı İstanbul. Her yaşta yaşanılan, dolaşılan her bir yerinde, çeşitli zamanlarda herkese farklı görünen ve hissettiren bu şehri kendi algı ışığımda gözler önüne seriyorum. Olduğundan farklı görünen ögeler izleyiciyi görünenin ötesine geçmeye davet ediyor. Tüm yapıların astral şekilde ardında taşıdığı kimlikleriyle renkli bir dünya kuruluyor. İç içe geçmiş ve uzayla buluşan manzaralarda zaman ve uzam kavramı anda buluşuyor. Her an her şeyin sonsuz algısı yaratan uzayda yaşanıyor oluşu, insanoğlunun evrendeki yeri ve zerre olarak içinde taşıdığı potansiyeli genişletebilmesiyle ilgi kuruyor.